Şimdi gideceksin, ne yapıp yapıp Osman'ı bulup getireceksin. Tamam mı yavrum?
Peki hocam, tamam hocam.
Hadi göreyim seni.
Osman geldi efendim.
Nerede? Osman!
Osman nerede?
Bırak şimdi şakayı canım.
Ne şakası ya?
Geç şöyle dur ha! Kımıldama, başlıyoruz. Cemal Bey hazır mısın?
Hazırım.
Heh, şimdi saldıracaksın. Osman'ı bir güzel pataklayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Diyaloğu biliyor musun?
Biliyorum.
Aferin! Sen de hazır mısın?
Hazırım hocam.
Her şey hazır demek, çekebiliriz. Güzel! Sen de dayak yiyeceksin, unutma! Kamera!
Demek benden haraç istiyorsun ha? Senin kafanı kıracağım.
Ben senin kafanı kırayım da gör.
Aa! Senaryoda Osman'ın jönü dövmesi var mı?
Yok.
E niye dövüyor adamı be? Stop, stop, stop! Ne yapıyorsun oğlum? Sen onu dövmeyeceksin, o seni dövecek. Dayak yemen için sana para veriyoruz burada.
Alın paranızı. Bu hergeleyi çok beğendim, bir daha döveceğim. Osman nerede lan?
Ne Osman'ı?
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun hı? 2 gün sonra gene geleceğim, Osman'ın yerini söylemezseniz hepinizi döveceğim.
Aa, ulan bu Osman'da iş var be!
Abicim bir çay yapayım mı?
İstemez ulan!
Muharrem amca, Muharrem amca! Osman abi geliyor!
Ne olmuş bu Hamza ayısına?
Aha! Sen de ödün ya! <laughs> Bak!
Sahi unuttum, amma da dövmüşüm ha! <laughs>
İyi misin, sıhhatte misin Osman?
Demir gibi.
Aklın yerinde mi? He?
Kaçtı mı ki?
Bize öyle geldi.
Bir daha gelmesin. Ödendi mi ev borçları? He? Ödendi mi?
Çok para ister. Mühletimiz de az kaldı.
Gazinolara gider gene para toplarız.
Yaşa ulan Osman! Verirler mi acaba?
Gördün nasıl verdiler?
Öyle.
Hoş geldiniz. <laughs> Buyurun efendim.
2 gün sonra gene geleceğim. Bu sefer iki misli olsun. Hadi gidelim arkadaşlar.
Bıktım bu herife para vermekten. Telefon edip durumu bildireceğim Abbas'a. 2 gün sonra gelip halletsin işlerini.
Buyurun efendim.
2 gün sonra geleceğim, iki misli isterim.
Baş üstüne efendim.
Hadi bak.
Ulan yiğit, haber vereyim de senin bacaklarını kırsınlar.
Buyurun efendim.
2 gün sonra iki misli isterim.
Hay hay efendim.
Seyfi kurallarımızı çiğnedi. Bizim mıntıkalarımıza el attı. Eğer Seyfi'yi cezalandırmazsak daha da şımaracak, daha da tecavüzler olacaktır.
2 gün sonra haraç almak için Rıfkı'nın dükkanına gelecek. Biz de orada olacağız. Onun kemiklerini öyle kıralım ki 5 sene kendine gelemesin.
Yine mi benim namımı haraç almış? Yakalarsam kemiklerini kıracağım eşyol eşeğin.
2 gün sonra Rıfkı'nın ve diğerlerinin dükkanlarına haraç almak için gelecekmiş.
Biz de orada olacağız. Onu mahvedeceğiz.
900.000, 1 milyon. Tamam. 1 milyon liramız oldu.
2 gün sonra 3 milyon daha getireceğim.
Oo!
Eder 4 milyon. Daha ne kadar borcunuz var?
Daha 15 milyon bulmamız lazım.
Buluruz. Gazinoculardan parayı almaya gittiğimizde tamamını isteriz.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Osman?
Taksitle ödersiniz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yalnız kasayı hemen içeri götürün. Hamza ineğinin gözü kalıyor. Baksana nasıl bakıyor eşyol eşek. Baba baba aa! Hamza, hadi eyvallah! Bu kereste de küsünce hiç konuşmuyor ya. <laughs>